Herkese iyi akşamlar. Ben Burak Birsen. Bugün 11 Aralık günlerden pazar. Şimdi etrafımıza şöyle bir baktığımızda sizler de elbette görüyorsunuzdur. İnsanlar, çoğu insan biraz mutsuz, biraz öfkeli. Bazıları haddinden fazla öfkeli olabiliyorlar. Onlar kimler ya da kimlerin bu kadar öfkeli olmaması gerekiyor? Bugün biraz onları konuşacağız. Onların üzerinde çokça konuşacağız. O yüzden de tabelamız dedik ki sinirlerine hakim ol. Kimler için söyledik? Özellikle bizi temsil eden insanlar için söyledik bunu. Bu tabela oradan çıktı anlayacağınız. Elbette sinirlerimize hakim olmamız gereken başka başka noktalar da var. Bizi öfkelendiren, canımızı sıkan şeyler var. Onlardan biri mesela asgari ücretlilerin şu anda canı sıkılıyordur elbette. Çünkü asgari ücretin ne kadar olacağını kestiremiyorlar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Bir başka konu hastalarımız. Onlara da değineceğiz bültenimizin içinde. Onlar da elbette ilaç bulamamaktan, randevu alamamaktan yakınıyorlar ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca onlarla ilgili bir açıklama yaptı. Pek de iç açıcı bir açıklama olmadı açıkçası, bir ipucu vereyim size. Onun dışında elbette ve elbette en ciddi olan ne biliyor musunuz? Çocuk istismarı. 6 yaşında bir çocuğun evlendirilmiş olması. Türkiye günlerdir bunu konuşuyor. Konuşmaya devam edeceğiz, anlatmaya devam edeceğiz. Sinirlerimize hakim olacağız. Çünkü insanlar konuşa konuşa anlaşacaklar ve bunu anlatarak birilerinin çözüm bulmasını sağlayacağız. Sinirlerimize hakim olmamız gerekiyor o yüzden ve anlatmaya başlayalım isterseniz. Manşetimizi ne yazık ki bu olayla atmaya devam ediyoruz. Derya Yanık hanımefendi. Kendisi Aile Bakanı ama bu çocuk istismarı siyasetin işi değil diye bilen bir Aile Bakanı kendisi. Meclis Genel Kurulu'nda dün akşam bir kez daha konuştu. İhmali itiraf etti kendisi ve istifası istendi.
Sizden öğrenecek tek bir cümlemiz yok bizim.
Genel kurulun çalışma düzenini bozuyorsunuz.
Sizi o çocukların bedeni üzerinde tepindirmeyeceğiz.
6 yaşında bir çocuğu 30 yaşındaki müridine eş diye veren o şerefsiz tarikat şeyhi, o beni ilgilendirir işte.
30 Kasım 2020'de savcılığa müracaat ediyor. Şiddet Önleme İzleme Merkezimizin ilk kabul birimine almışız.
Sayın milletvekilleri.
Hiç sırtınızı dönmeyin sırtınızı.
Muhalefetin 6 yaşında bir çocuğa cinsel istismara isyanı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ı kürsüde konuşturmadılar. Meclis Genel Kurulu'nda bakan istifa sesleri yükselirken iktidar vekilleri de yerinden fırladı.
Varsa, yüreğiniz varsa, onurunuz varsa.
Ne kadar manipüle ederseniz edin, ne kadar provoke ederseniz edin, ne kadar yalan söylerseniz söyleyin, o çocukları sizin elinize bırakmayacağız.
Söyledim. Evden kaçmaya karar vermiştim. Tam kaçacakken ailem beni yakaladı. Babam beni darp etti. Elimden telefonu aldı. Babam büyük günah işledin dedi. Bunları diyen İsmail Ağa tarikatının lideri olacak herif. Hala savunuyorsun be.
Nerede istismar ve taciz vakası varsa onun üzerine gitmeyenin Allah belasını versin.
Mağdur 8 Aralık 2020'den itibaren mağdur kuruluşlarımızda kalmaya devam ediyor. Mağdurun psikososyal desteği, sağlık desteği.
Bakan Yanık mağdura gereken destek verildi diyerek bakanlığını savunurken bu konu siyaset dışı dedi. Muhalefet geçmişi hatırlatarak bir kez daha tepki gösterdi.
Sayın Bakan, gerçekten bilmiyorum sizin boğazınıza da bir şeyler düğümleniyor mu bu çocukları gördüğünüzde? Küçüğün rızası gerekçesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çocuk tecavüzcüsüyle evlenebilen yönergeyi getiren sizler değil misiniz?
Bu çocuklar siyasetin malzemesi olmasın derken söylediğim şey buydu. Siz bunu hep yaptınız, hep yaparsınız.
Sen niye oturuyorsun orada ya? Dün Ensar Vakfı'nı televizyon televizyon gezip savunuyordun.
Adalet Bakanı'nın çocuğun rızası var demesi mi siyasi değil?
Bak elimde fotoğraf. Fotoğraman Süleyman'ın fotoğraflarından. Yanında kim var? Hira Nur Vakfı'nın yetkilileri. Hani 6 yaşında çocuğu tarikatına eş yapanlar var.
Tarikat, siyaset, ticaret üçgeni üzerinden kim fayda sağlıyorsa Allah belasını versin.
Türkiye'yi ayağa kaldıran tarikatta çocuk istismarı iddiası mecliste böyle yankılandı. Tansiyon bir an düşmedi.
Çocuk susmadı, siz sustunuz, biz susmayacağız.